Hatay'da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi, Meram, Karatay, Selçuklu belediyelerimiz, Ticaret Odası, Sanayi Odası ve borsamızla birlikte inşa ettiğimiz konteyner kentlerin ilk etabındayız şu anda. 432 konteynerden oluşacak bu merkezde inşaatlarımızın son aşamasına geldik. İnşallah gelecek hafta sonu olmadan vatandaşlarımızı buraya yerleştirmeyi planlıyoruz. Sadece barınma alanları değil, çamaşırhaneleri, oyun alanları ve sosyal tesisleriyle Konya'ya yakışır bir kenti inşallah inşa etmiş olacağız. İkinci etapta altyapı çalışmalarını tamamladık. Konteynerlerimiz geldikçe inşallah sayıyı 1000'e tamamlayarak Konyalılar adına Hatay'daki kardeşlerimize bir nebze olsun yardımcı olmayı hedefliyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.